Muhterem hocam, ben arzu ederim ki birazcık burada Veda Hutbesi'nin içeriğinden, evrensel mesajlarından, Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam Efendimizin ashab-ı kiramın kalbine nakşettiği hakikat boyutundan bahsedelim diye arzu ederim izninizle.
Memnuniyet.
Buyurunuz.
Şimdi her veda aslında yeni bir başlangıca açılan kapıdır. Veda hutbesi Hazreti Allah'ın Hazreti Adem ile başlayıp Hazreti Peygamber aleyhissalatü vesselam ile son bulan peygamberler silsilesinde insanlığa bir peygamber aracılığıyla son hitabıdır. Artık insanlığa bir peygamber hitap etmeyecek ve Hazreti Peygamber bu silsilenin son halkası olarak, Hatemül Enbiya olarak Yüce Allah'ın insanlardan ne beklediğini, insanların yaratan yaratan ilişkisine nasıl bakması gerektiğini, kendini nerede konumlandırması gerektiğini, insan insan ilişkisi, insan doğa ilişkisi, insan diğer canlılar ilişkisi içerisinde nasıl konumlanması gerektiğini en veciz şekilde bizlere aslında emanet etmiştir. Şimdi baktığımızda biz İslam'ın evrenselliğini şuradan anlıyoruz. Dünyanın neresine gidersek gidelim bir Müslümanla karşılaşabiliyoruz. Bu demektir ki İslam her çağda, her insana hitap eden bir dindir. Bu İslam'ın olgu bazlı bir din olmasından kaynaklanır. İslam olguyu ortaya koyar ve olgular insanlık için her zaman geçerli olgulardır. İyiliği emretmek gibi, kötülükten uzak durmak gibi. Bunu niye söylüyorum? İnsanoğlu en fazla kulağından zehirlenir derler. Duyduklarıdır insanın zihnini şüpheye sevk eden. Acaba mı, olabilir mi ki diye düşündürüp insanın zihnini bulandıran duyduklarıdır. Hazreti Peygamber veda hutbesindeki veda haccı ile birliktedir işte. Hicretin 10. yılında birçoğu yeni Müslüman olmuş ashabına kendi dilinden kulaklarına hitap ederek İslam'ı anlatmıştır. İslam'ın özünü anlatmış ve evrensel değerlerimizi ortaya koymuştur. Mesela bir evrensel değer. Şimdi aslında bu değerlere girdik mi programı biz sahur vaktine kadar bağlarız. Buradan Fatih Hoca'ya kadar <laughs> gideriz de hani birkaç tanesiyle söyleyecek olursak.
Eyvallah.
Mesela Hazreti Peygamber bütün insanlığın aynı özden yaratıldığını, insan olma bağlamında eşit olduğunu, hiçbir insanın ayrımcılığa tabi tutulmaması gerektiğini veda hutbesinde ey insanlar hepiniz Adem'in çocuklarısınız diyerek buyurmuştur. Ve insanlar arasında ten renginden dolayı, ırkından dolayı, pasaportundan dolayı bir ayrımın olmayacağını, Allah'ın huzurunda herkesin eşit olduğunu, yaratılmış olma bağlamında nerede yaratıldığının değil, Mevla'yı ne kadar bildiğinin önemli olduğunu vurgulamıştır. Ve mesela İslam bu bağlamda hiçbir zaman bir seçkinler sınıfının oluşmasına izin vermez. İnsanlar arasında bir hiyerarşi oluşmaz İslam dininde. Herkes Allah'ın kuludur. Herkes Allah'a kul bağlamında eşittir.
Ama üstünlük de takvadadır.
İşte o noktada da üstünlüğü takvaya bağlayarak insanların somutlaştıramayacağı bir olguyu ön plana çıkartmıştır. Mesela takva nedir? Çok namaz kılmak mı takvadır? Çok oruç tutmak mı takvadır? Allah'ı çok zikretmek mi? Takva insanın kalbinde olandır. Samimiyetidir aslında takva. Ve samimiyeti bilen sadece yüce yaratıcıdır. O yüzden insanlar arasında bizim şu şöyle, bu böyle diye bir ayrıma gidebilmemiz, sınıflama yapabilmemiz de mümkün görünmüyor efendim.
Eyvallah. Cenab-ı Allah sizi Firdevs cennetine koysun inşallah hocam.
Amin. Cümlemiz inşallah.
Sizlere de.